Neden buraya geldin?
Burası benim mezun olduğum lise. Sınav giriş kartım burada olmalı.
Pekala. Şimdi uslu uslu git kartını al ve gel. Ben burada bekleyeceğim.
İmdat! İmdat!
Çiğdem.
Kurtarın beni. O adam beni kaçırdı.
Çiğdem.
Yakalayın onu. Beni öldürecek.
Çiğdem. Hiçbir zaman bana inanmadın. Oysa ben seni çok seviyorum.
Adi katil, yakalayın onu.
Senin gibi acımasız, duygusuz birini sevdiğim için kendimden nefret ediyorum. Lanet olsun böyle hayata. Bu acı ömrümün sonuna kadar sana yeter.
Cengiz yapma!
Seni sevgime inandıramadım.
Öldü adam. Ya bir ambulans çağırsın, bir şeyler yapın.